Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tarih oyunumuza devam ediyoruz. Şey, domates için kabul et. Domates mi verdi bana? Lan ben de 10 bin veriyor. Oyun kasıyor için çok kasıyor ya. Mısır bana niye veriyor? Lan mısır niye bana veriyor? Lan bu bana niye mısır veriyor? Toplayınca olabilir mi? Adam bana 100 tane mısır verdi. Kardeşim ne istiyorsun, bitireceğiz. Ben açtım petleri arkadaşlar. Burada şey oldu. Yeni baykuş çıktı. Baykuşun baykuş. Ben çıktım ben. Oğlum şu havucu verme oğlum, verme verme. Lan gitsene artık. Lan benden ne istiyorsun? Bakalım 19. Sen aynen geri almışsın. Evet, geri almışsın. Ben bir tane bir yer aldım. Alan açmak için. Daha iyi petler takmak için. Gittim petini verdim. Dur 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 ya. Ayarlar. Ayarlara giriyoruz. Sesi. Kız tamam. Güzel. Güzel değil mi ses? <clears throat> Kaç dakika var? 9 dakika sonra etkinlik geri başlıyor. Durun. Şuradan bir şey bakacağım. Oo, baykuş şeymiş. <clears throat> %4'müş ama bana %4 çıktı. Bir de şu çıktı. Bir de şu çıkıyormuş. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bugün bir kişiye grief ediyoruz. Robux alamıyorum. Niye? Canım istediği için. Arkadaşlar buraya geliyorum. Son 2 3 şeyini alamıyorum. Şurada. Şunu alamıyorum. Şunu alacağım. 3 tane açacağım. Arkadaşlar. Etkinliği bekliyoruz. Chat'e ne yazıyorlar? Bir şey yazmamışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu 10 dakika olacak. Niye artık çok zor oluyor. Editlemesi çok zor olduğu için. Yani bir zamanım yok. Bir şeyler yapıyorum yani, zamanı alamıyorum. Hafta sonu yapsam hafta sonu başlıyorum. Acıkıyorum. Onunla başlıyorum. Geri başlıyorum ama zor. Bakın bunu çıkarttım. Bu ne lan? Zor yani arkadaşlar, yani zor zor. Tam oyun oynuyorum ama ben dışarıda arkadaşlarım oynamayayım. <clears throat> Oynamayayım. Oynamazsam zaten sıkılıyorum evde yani. Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Ha, bu kim lan? Sen kimsin lan buraya geçiyorsun? Arkadaşlar ben bir tane geri gördüm şundan. Fotoğraflar açayım. Arkadaşlar. Şöyle rastgele bir tane çekeyim. Çektim. Göstereyim size. Bu diyor bu oyundayken çektim. Bakın. Bakın bu oyun içindeyken gördüm. Ama alamadım, param gitmiş. En son Yunan'la 40 dakikaydı. 40 param vardı. <clears throat> 60'tı. Şimdi kapatayım şunu ya. Fotoğraf çekiyor durduk yere. Kapat ha. Koy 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 koy. Oo. Ben geri bir şeye bakacağım. Aşağı iniyorum. Pet'e giriyorum. Görüyorsunuz. Şimdi de 30 level istiyor. Mela. Arkadaşlar belki bir gelebilir koyabilirim belki az. Ufacık koyabilirim bir. Arkadaşlar alamıyorum onu ya. Alamıyorum onu ya. Alamadım ya. En son ben burada bir şey aldım. Dragon meyvesi aldım. Hiçbir gün çıkmasam şunun üstüne. Bir de büyük bir mangamız var. Şu çok küçücük bak şu. Ama bir tane toplasam gözükmüyor ki yani bir şeyler. Arkadaşlar belki 10 dakikadan belki 12 dakika yapabilirim. Topla topla, o parayı birden kazanacağım. Arkadaşlar 100 abonede şöyle bir şey yapmak istiyorum. Edit yapacağım. Editlerimi yaparken izlemek istiyorsanız bir like ya bir abone. Abone ol. Aboneyim, abone, aboneyim, abone. Topla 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 topla.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Çoptan hiçbir zaman şey çıkmıyor bana. Aa, şeyi aldım yemeğe. Bambu. Bambu kaç lira ki? Dragon meyvesini alamıyorum. <clears throat> Ay şimdi değişecek. Ben şöyle bekleyeyim. Dragon. Diğerine Dragon gelmedi. Ya hocam bundan da ne keyif alıyorsun? Zaten bunlar gelmesin. Hocam bunlar gelmesin. Bu da gelmesin. Hocam elma vermiyorsun. Fakir bir şey mi vereceksin bize ya? Vallahi fakir bir şey veriyor bize. Oyun bize. Zenginlere zengin meyve çıkar. Oğlum geç benim yerime giriyor ya. Zengin yere giriyor. <clears throat> Ama böyle şeyler değişiyor. <clears throat> Yani sesim değişiyor arkadaşlar yani. <clears throat> Of, çok az para kazanıyoruz ya. Çok az. Ben bir toplama istiyorum, toplayamıyorum ya. Of. Ya onu aldım ya. Of, kapatırken. Seni koy koy koy. Elim çarptı çarptı yapasayım. Kapatsın, niye kapanmadı gitti. Burada 6 dakika var. Arkadaşlar şöyle yaparım, bekleyelim. Ben bunları yeni eventin bekleyelim yani. Hemen gelsin bir yandan değil. Evet arkadaşlar bekledim ve geliyor 16 dakika ona ya siz bakın ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Başladık. Oyun biraz kasıyor ama ışık gelsin. Tamam, şimdi hızlıca topla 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 topla. Topladığımızda büyüdüğü için o da şey etkiliyor oradan öyle. Arkadaşlar hemen geri geliyor. Evet arkadaşlar geldim ben, bir tane çıkmış. <clears throat> Ama şu an almayacağım. Niye dersiniz? Hemen bir satarım. Yoksa bu elimizdeki eğer ki git bunu sat yerini doldurur. Ya direkt sattık ta para. Bak buraya geldik. Bir şey var mı? Dragon meyvesi çıkmış mı? Bundan da çıkmamış. Toplasa çıkar. Topla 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 topla. Oh, topla topla. Kayış kayış. Hop.
Topladım ki birkaç tane çıkar onun. Aa bak bir tane mısırdan çıkmış. Bir tane mısırdan çıkmış. Hadi bir tane de elmadan. Elmadan aldım arkadaşlar. Bunlar 3 puan. O da iyi. 3 puan da iyi arkadaşlar yani. Ona direkt 3 puan ne abi, 5 puan daha iyi de demeyin. O da daha iyi, o da daha iyi. Nasıl diyeyim? Sizde 3 TL var. Adam 5 TL istiyor. Neyse ya. <laughs> Şey olduk geri. Bunu toplamam için zorlanıyoruz. Topla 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 topla. Topla şunları topla. Topla topla. Hadi bir tane çıksın ya. Mango da çıksın, mango da. Mango mu? Ben bir şey topladım. Bakayım çıktı mı? Aa, elmadan çıkmış. Bunu şeye al. Şuraya. Elmayı bırak. Bunu oraya gelik. Ama buna kayıp bastım. Dakikam gidiyor, hadi internet. Heh, tamam çok iyi. Hadi mangoda toplayalım. İnşallah çıkar. Mangoda 5 puan veriyor. 5 mi 4 mü öyle bir şey diyor. Köpek burada bir şey fark etti. Ne? Bir şey olsa niye önünden çıkar? Hop topla. Topladık. Şöyle yap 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 yap. Aa, çıktı şuradan. Bir tane çıktı şuradan gördüm daha. Hop şey al. Tamam. Çok iyi. Şöyle de toplayalım. Arkadaşlar size çok mutlu haberim var. Biz 3C'yi yendik. Yendik yani. Kupayı aldık. Kupa kazandık son maçı. Ve son maçı da yendik ve kupamızı artık 2 kupamız var. Biz böyleyiz. Arkadaşlar biz de hep böyleyiz yani. Arkadaşlar şöyle toplayalım. Topla topla topla. Topla topla hoppa. Şunu da topla, şunu da topla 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 topla. Hadi çık bir tane çık çık. Tekten çıkman lazım. Ağacın çıkman lazım.
Hadi hadi hadi, hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Yerim dondu. Of, yön niye doğuyor? Dolma. Nereden biliyorsun? Oyunlarda sınırsız yer var yani. Doğru oyun yap. Tek. Ya ben onu tıkladım ya. Ne? Onun adı ne? Onun adı ne? Onun adı ne? Steve? I'm a Steve. <laughs> Steve, Steve, Steve. Diyemiyorum ya. Çok zor. Oyun İngilizce olduğu için çok söyleyemiyorum. Allah ekber, uçtum. Hadi baykuş bir şey yap şunlara. Böyle tükür böyle. Puh, morluk yap. Hadi hadi toplamamız lazım. Ağacı topla, ağacı topla. Allahu ekber. Hadi hadi çık bir tane. Çık çık. Lütfen çık çık. Arkadaşlar aşağıdaki şurada nasıl diyeyim? Şu yanlardan belki şu yandan şey koyabilirim kanal fotoğrafımı. Niye? O benim gibi sanın yüzümü göstermeden. Öyle yapıyorum. Yani çok yüzümü göstermeyi istemiyorum yani. Çok istemiyorum yani. Like'lar çok az. Abone çok az. Bir şey atmıyorsunuz ki, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ne yaparım yani? Like atmazsınız, abone olmazsınız. Böyle yani. 2 milyonda yüzümü göstermeyi istiyorum belki. Şurada mor mu gördüm? Görmemişim. Hadi hadi ya. Sabah olacak sabah. Arkadaşlar sabah olacak. Şu elmaları toplayayım ki elmalar da çıkmasın. Tıpı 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 tıpı. Topladım. Hadi sen çık şuradan ya. Ulan bir tane bir şey vermezsin ya. Şuraya çıkayım. Bakayım şöyle. Durayım. Morluk çıkacak mı? Öyle anlıyorum ben. O kafenin olduğu için mor da onun üstüne gelemediği için öyle anlıyorum ben. Galiba bitti. Gelmiyor. Arkadaşlar bakalım. Yok. Burada elmadan çıkmadı. Domatesde de çıkmadı. Mısır'da da çıkmadı. Direkt mısırları hızlıca topluyorum. Sabah olacak.
Neyse sat. Hop hop buraya gel. Sabah olacak belki ya. Sabah oluyor gibi. Bakayım şuraya. Evet çok az kalmış. Hadi hadi çık bir tane çık çık. Ulan içinden çık ya bir tane. Mango da çıkmıyor. Bir şey de çıkmıyor. Lan mango da çıkar yani bir tane yani. Anne mor mu bir şey gördüm? Göremiyorum ki yani. Her yer kapalı yani. Mor çıkmıyor ki. Hadi mor çık ya. Ha, kocaman domates çıktı. <coughs> Çık dişi. Neyse arkadaşlar bugün de yine bitirelim. Şuradan bir şey gördüm. Ya kardeşim oraya niye geliyorsun? Git ya. Orada parası gördüm arkadaşlar. Aa, çıkmamış ya. Ulan bir tane çıkar çıkmıyor ya. Hadi koş koş. Üniversitesi bana giriyor sonra. İlk elmayı göstereyim hızlıca. Ha bitti ki. Zaten bitti. Ama onda kaktüs çıkmış. Bana da şey çıkmış ya. Aa, çok az çok az. Hepsini sattım 9. Hadi be alamadım. Neyse açalım bir tane. Açtık. O ne çıkıyor? Güzel bir şey çıksın. Bu ne? Bilmiyorum ama çevir. Çevir. Oy, hadi artık çık çık çık. Hadi güzel bir şey. Geri aynı ya. Niye geri aynı? Hadi lütfen başka bir şey. Başka bir şey. Hadi. Hadi çok güzel bir şey ver. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa mini ne ya? Mini ne ya? Neyse şuraya ekelim. Ek şunu sonra editi bende çıkıyor ya. Kedi ne alaka elimde? Oran kedi. Şuraya bir tane ek. Oğlum iki tane çıkmamış mıydı? Ama iki tane çıkmamış mıydı? Aa, daha hızlıca büyüdü ki bu. Ne ki?
Ha, bir tanesini buraya ekmişim. Bir tanesini buraya ekmişim ya. İkisini aynı yere ekecektim. Bu ne? Üzüm mü? Dur. İngilizcesi ne şunun? Bak ha. G ile başlıyor. O ne neyle başlıyor? Light bir şey. Çiçek ne? Çiçek ne? Dalga mı geçiyorsun ya? Hocam ben bu çiçek. Ben bunu anlamadım yani. Sen bana çok güzel bir şey çıktı. Hocam bu kaç TL vallahi ya. Bu ne ya? Oğlum bu ne oğlum ya? Lan biz kocaman bir şey çıkar beklerdik. Adam bize ufacık bir şey çıktı. Kaç TL? Ne? Kaç TL? Bir tane satanın kaç TL? Vallahi yani. Sat. Bunu sat. Aa, yanlışlıkla hepsini sattım. Vallahi oyun bizden dalga geçme için yapılmış. O ne lan? Şimdi de bu ne? Bunu çıkart. Almadın mı? Aldım ben onu. Lan geri mi alacaksın? Aa. Ha, almadım ben onu. Dokunmamışım. Ama tık diye ses diyor. Ses yok ki. Senin anlayacağını durun. İnşallah çok güzel bir şey çıkar da amin diyorum yani. Evet arkadaşlar, bugün videomuza bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Like atın.